Hadi vurdun.
Ay.
Direkt arkadaşım.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar T S Modu T S Modu yapacağız. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Naruto hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim kardeşim.
Hoş geldin kardeşim kardeşim arkadaşlar gördüğünüz gibi atladık T S moduna. Ee, gelen aşağıda bir takım var, çok iyi. Ben buradan gireceğim hızlıca. Bir silah verirse yeter kardeşim yani. Siz biliyorsunuz zaten ben e, güzel bir oyuncuyum. Naruto'dan iyi oyuncuyum yani.
Ben çok az geride kaldım.
Kardeşim sıkıntı yok yani, biliyoruz onu. Lan oha anam.
Geliyorum.
Şimdi yeter be. Bir gün de zayıf oynama be Naruto.
Tuttum tuttum.
Birini A K M bulmuş. Bak onlardan önce girdim pompalı buluyorum ya.
Direkt arkadaşım tutuyor. Yapma. Tamam. Tamam.
Tamam gir buraya pus. Gir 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 gel yanıma.
Kaç kilim var?
Ses yapma ses yapma. üç kilim var. Var mı baksana.
Al şu A K'yi. Ha oyuncu oyuncu bu oyuncu gelen.
Peki, geri çekil geri çekil gel Naruto bana. Naruto gel bana. Bekle canımızı bas.
Oğlum gel, bunlar bot bot. Birine baydım.
Bekle bekle bir saniye bekle bekle.
Geliyor.
Tamam bekle.
Tamam.
Halledeceğiz, canımı basmam lazım, çok az canım.
Ar bitirdi ar o adam onları.
Tamam tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an neler oluyor görüyorsunuz. Nerede o, üstte mi?
Sanırım. Aynen üstte.
Tamam bekle. Bombam var tamam.
Benim de bombam var.
İnşallah gider o ya.
Ay canaz.
Tamam gel benimle. Ya abi bug'a girdim ya.
Vurayım mı?
Tamam gelirse burada. Bekle gel gel. Tamam tamam sıkıntı yok. Ama Allah çarpsın orada var ya. Sola gitmeye çalıştım gidilmedi.
Aa dışarıdan bot mu geliyor?
Bot.
Bottur inşallah.
Bot bot. Kardeşim. Tamam sıkıntı yok. Arkadaşlar altı kilim var.
Ben T S'yi açalım hemen.
Orada pompalıyı vurdum ama orada gördünüz ama nasıl fight bilmiyorum ya.
Gel kit buldum gel.
Vallahi sıçıyorduk Naruto, gördün mü?
Çok iyiydi bence ya. Oğlum sen maç bitti sandın.
Aynen ben dedim öldük zaten. Çıkıyordum az kalsın ama. Orada bir Naruto geliyor uzaklardan. Hayda dan böyle böyle geliyor dan dereye.
Ay.
Yok yok neydi lan o? Mehter marşı.
İşte geliyor.
Aynen aynen Mehter marşı kardeşim.
Burayı da açtım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aha M dördü de aldık, çok iyi.
iki kere sekiz otuz bir.
Uy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videonun sonuna geldik, şaka yapıyorum.
Çok mu komik?
Hı.
Nasıl komik miydi Naruto?
Haha. Lan ne kadar komiksin.
<laughs> Haha değil mi Naruto?
Evet çok komiksin.
Naruto sende pink var galiba.
Evet iki yüz pingim var. iki yüz yedi.
Aga be. Büyüyünce geçer kardeşim, üzülme.
Şu an yetmiş iki.
Tamam iyidir iyidir. Arkadaşlar altı kilim var, gördüğünüz gibi gidiyoruz.
Şu an altmış dört kardeşim. Senin kaç?
Ee, arkadaşlar lütfen bak kardeşim, güzel kardeşim. İzliyorsan bir abone ol. Yani teşekkür ediyorum. Bir abone. Yani bir like bir de bir abone.
Bir abone abone arkadaşlar.
Teşekkürler.
Bir tane.
Aynen öyle. Aboneyim abone. Tamamdır, teşekkür ediyorum. Var mı adam?
Adam var. Oy! Vurdum.
Şansa bala bak adamın.
Yo yo aşağı düş aşağı.
Yok mu çıkmamız?
Aa adam bakıyor. Aa baydım.
Ya öyle de çalmazsın ya.
Nasıl baydım? Tık mı? Aşağıda adam.
Çık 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 çık. Ama aşağı oynuyor. Kardeşim pompa mi? Pompa mi?
Hızlı çatıya çık, hızlı bot var. Aa burada burada. Merdivende veya aşağıda.
Oyuncu lan arkadaşı galiba.
Evet evet.
Ulan bir kilimi çalmışsın Naruto. Ay ananı avradını.
Yemin ederim ben de bilmiyorum. Ben sen vurdun zannediyorum.
Kardeşim adama bir mermi atmış. Tabii ben vurdum zannedeceğim. Arkadaşlar yani vallahi suç bende değil.
Ay daha vurmadın mı?
Aa vurmuş. Aa. Yumruklayacaktım Allah'tan. Nasıl? Oğlum sen bana.
Oğlum gel gel gel, bot var gel.
Ay bekle bekle. Oğlum sakin ol ya, zaten öldü şimdi. Şurayı bir lootlayayım ben.
Ölmemiştir belki. Gel bayıldı bayıldı.
Bekle bir kardeşim bekle be. Ha burada loot yapıyoruz. Gelirsem lan ölecek zaten.
Oğlum bayıldı gel.
Hadi. O kili almayayım var ya Naruto, senin işinden geçeceğim. Dur. Oğlum.
Ya oğlum bu kadar bekle. Vallahi vuracaktı gelseydin ya. Bak.
Kardeşim ne alakası var ya? Bir sakin ol, vurmayayım bir kill'den ne olacak?
Candan.
Kardeşim çalıyorsun yani. Aldı demiyorum, çalıyorsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on iki kilim var yani. Güzel güzel başladık ya. İyiydi ya. Aynen sıkıntı yok. Devam ki.
Efendim? Ha burada.
Aa adam var adam var. Dur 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 dur. Ya aga be. Oğlum üzüldüm ha adama. Ben var ya şey demiştim. Keşke eve çıksaydım orada pussaydım aga be. Üzülme kardeşim, büyüyünce geçer.
Köprüye git demedin.
Önce bak sağ tarafa git, farma git.
Adam. Vur.
Aa.
Aa, adam önde.
Ananı senin ananı bot. Şerefsiz ya, ölmüyor.
Five minutes later.
Aa vallahi bende mi sıkıntı var onlardan bilmiyorum ya. Ölmüyor.
Sen çok kötüsün ya.
Hayır ölmüyorlar ölmüyorlar.
Zayıf ya, zayıf zayıf.
Benlik sıkıntı yok, benlik sıkıntı yok. Aa adam var.
Aa, adam var. Burada duracağım.
Tamam bak bak size nasıl vuracağım onu bak. Bombayla bak.
En az ikiler.
Ay anana. Atla aşağı. Aga be. Konuşacağım lan bununla.
Ne oldu?
Oğlum yeni başladım. Selamünaleyküm.
Oğlum. Tipe bak ya.
Hello hello. Lan vurma lan. Vurma lan adama. Bak bak bak. Ananı avradını ölüyorum ha. Kardeşim ben orada sesimi aç. Aa gördüm lan. Oha.
Ne?
Tepede iki kişi ananı avradını fena bekliyorlar lan. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl bekliyorlar?
H S'ydi lan benden U M P ile.
Ay adamlar iki kişi bekliyorlar bekliyorlar. Ya vurmazsan adamları kandıracağız.
Oy!
Gel oynayalım o zaman gel.
Oy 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 oy.
Ya bir ağlama, hayatında ilk kez adam vurmuş.
Oy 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 oy.
Velet Naruto, şaka yapıyorum şaka. Kardeşim tamam.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yani adamla şey diyecektim. Naruto vurma vurma dur. O da diyecekti. Aa dur arkadaşlarım gelsin.
Oha canaz.
Gel mi lan onu? Tamam çok iyi.
Helal ki. A V M A V M.
Kardeşim vuramayacağız ki. A V M benim bu arada.
Ha.
Sal bakayım.
Aldım bile.
Hayır hayır sal sal.
Aldım ki.
Lan skan var sal sal.
Bunda. Al. Bu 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 loot'ta.
Oğlum, onu A V M ile vuracağım onu. Tamam bekle. Tabanca alma ama ya. Kullan aracı kullan aracı.
Scope sekiz var. sekiz x var.
Alırım.
Direkt aş altına attım.
Lan neredesin? Bekle. Bekle deneyeceğim A V M deneyeceğim.
Oğlum gel uçalım. Gel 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 gel.
Tamam bekle bekle bir canıma basayım. Nereden uçacaksın?
Seni çok iyi uçuracağım. Bak seni çok iyi uçuracağım.
Hadi bekliyorum.
Ama vurman lazım.
Tamam vuracağım. Ha sattı. Ay.
Aa vurman lazım hızlıca benzin.
Benzinim vardı attım ama ya. Bunu vuracağım.
Yapma be. Uçacağım yine.
Vermesin artık kardeşim ya. O A V M'yi yemen lazım kardeşim.
Ama patlar.
Ya gel buraya görme.
Hayır.
Dur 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 aldım onu. Kardeşim yordun be.
Ay ay niye böyle kötü oyuncu?
Baga girdi baga. Gördünüz arkadaşlar yani benlik sıkıntı yok orada.
Lan on mermi gitti, on on.
Bu arabayla gidilmez bu arada. Tek mermi. Uçuyoruz ki arkadaşlar, sıkıntı yok.
Aha!
Ne?
Rezon eve düştü, bütün camlar patladı.
Yemin et.
Yemin ederim.
Aga be. <laughs> Aga be.
Nasıl ki burada adam var ha. Ah burada adam.
Ah araç. Lan bunlar fazla.
Kafa yapacağım. Oğlum vurman lazım, canım çok az.
Lan vur acımaz. Ay be.
Aa!
Ay.
Ölümsüz! Gel bana.
Kendime eve dönüyor.
Git basayım mı?
Oğlum niye benim malı gibi kullanıyorsun lan sen?
Oğlum kafaya attım direkt.
Adamlar sana demedi mi dört kişi?
üç kişi üç.
Oğlum diyoruz anlamıyorsun ya.
Neyse neyse oğlum vurduk vurduk tamam.
Çok kötü kullanıyorsun lan Naruto.
Senin nasıl bu kadar hızlı düşünsen?
Oğlum ne yapayım?
Abu Bakar'la mı?
Can, canım az. Abubakar ne bileyim. Ya adam belli işsiz oldu. Abubakar kullanıyor.
Kaç kilo aldım buradan? Kaç kilo var be?
yirmi bir kilim var. Kilim çok iyi şu an.
Five minutes later.
Biraz aşağı yap çünkü hızlı gitsin diye. Evlerde adam.
Hadi vurdum.
Ay.
Aa! Atla! Atladım!
Anana avradını.
Lan düştüm ben. Sen ölme.
Ben de düştüm. Hayır hayır.
<laughs> Hayır hayır. Tek bu tek.
Ama güzel vurdum ha. Güzel vurmadım mı? Keşke headshot gitseydi ya.
Çok iyi vurdun da. Ne?
Keşke headshot gitseydi. Bak üzüldüm şimdi. Gel lan inat ettim seni A V M ile vuracağım.
Tek bu tek beni tut.
Ölsem de onu A V M ile vuracağım.
Oğlum beni tut beni.
Sen rahatına bak. Ne, nereden tutacağım ki? Gelemiyorum, çıkarım. Çıkar. Çık artık.
Ama iyi vurdun ha.
Kardeşim keyfine baksın ya. Sasuke fark. Bunu ben A V M ile vuracağım bu arada. Enerjimi de basacağım hızlı koşayım diye.
Ben de bir tane vurdum ha onun ayağına.
Aynen kardeşim.
Vallahi vurdum.
Tamam bekle. Kit falan bastı değil mi?
Bandaj bas aynen.
Tamam gel buraya.
Bekle.
Yedi.
Ay headshot nasıl gitmez o?
Abi kafası gözüküyor. Hiç shot gitmiyor. Kardeşim yapıyorum bu sporu ya.
Helal.
Yeter ya. Ha planörle güzel vurdum bu arada.
Ya yeter yeter.
Planörle efsane vuruş falan yapabilirsin Kutalp abi. Yani sen çok iyisin de yani fikir yani. Sen bilirsin yine de. Ha, zorlanırsan falan. Yani ne zorlanmasın Kutalp abi var ya. Kutalp abi bu arada fena yapıyor editleri. Ellerine sağlık abi. Arkadaşlar son adama gidiyoruz. Yani son adamı da efsane A V M ile vuracağım. Keyfine bak. Dur dur dur. Yedi.
Abu Bakar.
Lan fırlatta kalmış. Bekle. Güzel.
İyi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, iyiydi, güzeldi. Yani böyle eğlenceli falan şeyler yapmaya çalıştık. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.